Lay la lay la lay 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 la lay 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 la lay la lay la lay la lay.
Biz çok cefalar gördük,
eğilmedik, bükülmedik, siyah beyaz renklerinde birlik olduk, kardeş olduk. Biz ne sefalar gördük, yılmadan yorulmadan, bu da yetmez diyerek hep zirveleri kovalayan
şanlı Aksaray.
İster zaferle, ister yenilgiyle, bu taraftar hep, hep seninle.
Hani bu şampiyonluk tüm Aksaray halkına hayırlı olsun.
Şampiyon olduk yirmi yıl sonra.
Sayın Belediye Başkanımız Evren Dinçer'e önce teşekkür ederiz.
En büyük Aksaray Spor, çok seviyoruz.
Gurur duyuyorum.
O yıl bu yıl olacaktı. Bu sene şampiyon olduk. Takımımızla tekrardan gurur duyuyoruz.
Çok mutluyum. Şampiyon olduğumuz için. Mutluluk duyuyorum.
Anlı şanlı şampiyon Aksaray Spor.